Sıçrama rampasındaki Türkiye'nin önünü kesmek ihanettir. Türkiye şu anda sıçrama rampasındadır. Bölgesinde çok önemli bir güç haline geldi. Küresel bir aktör olmaya doğru gidiyor. Türk dünyasının ve İslam coğrafyasının gözü Türkiye'nin üzerindedir.
Yıldızı, yıldızı diyelim.
Sıçrama rampasındaki Türkiye'nin önünü kesmek ihanettir. Kim bu konuda, Türkiye'nin önünü kesme konusunda hükümete çelme takmaya çalışıyorsa, kim bunun için başkalarıyla işbirliği yapıyor, geleceğimize kast ediyorsa Allah onlara fırsat vermesin. Şimdi
Şimdi attığı bir Twitter şuydu. Tam üç ayrı yerde dış güçlerin Türkiye temsilcilerinin Kasım'da bu iktidar gidiyor dediğini somut olarak ben biliyorum. Evet, ekranlara gelen e, sosyal medyadaki mesajlar. Ne dersiniz, neye ne dersiniz? Bir e, sondan başlayalım e, Melih Gökçek'in bu iddialarına ve sonrasında da Zaman Gazetesi yazarı Hüseyin Gülerce'nin e, verdiği mesajlara.
Ben de e, Hüseyin Bey'den başlayayım.
Buyurun lütfen.
Yani Hüseyin Bey'in e, o tweet'i sanıyorum ki e, yani şu anda Türkiye'de yürütülmekte olan kampanyanın, e, yolsuzluk operasyonunun bir dış boyutu olduğu kanaatini yansıtıyor. Oradan süzülmüş bir e, görüş, e, tweet niteliğinde. Yani e, Başbakan'a yönelik bir e, yabancı güçler komp- komplosu var. E, dolayısıyla içeride yürütülen bir takım e, kampanyaları e, ona monte ederek e, Başbakan'ın böyle bir operasyona hedef kılınmasına bir e, isyan niteliğinde okudum ben Hüseyin Bey'in e, değerlendirmesini.
Evet.
E, Melih Bey'in değerlendirmesi de bir anlamda Hüseyin Bey'in e, bu çıkışının malzemesi niteliğinde. Yani Melih Bey somut olarak üç olayı e, kastediyor e, ve bu üç olayda yabancı güçlerin e, bu hükümeti e, giderme, götürme e, noktasında bir beklenti içerisinde olduğunu.